E, aldığı renk, yani derinin aldığı turuncu bir renk oluştu artık ayağımın altında ve doktorlara gittiğimde doktorlar e, özel
Sesiniz bir kesildi gibi oldu. Orada mısınız? Ya bu arada şunlar çok kötü ya.
evet, çok çok kötü. Yani yok yok hayır, derinin kendi o, yani bu renk aldı.
Kına hiçbir şey yok değil mi?
Yani sağlam bir ayak e, Ağustos, üç Ağustos bir yıl olacak işte. Bir yılda bu hale geldi. Sadece topuklardaydı ve çatlaktı. Sonra bu hale geldi. Ee,
Bu şey, bu kanser şeyinden sonra değil mi?
evet, evet. Kanserden sonra bu hale geldi. Ama e, söylüyorum, e, bakıyordum hani e, bir şeyler çal, çaba sarf ediyordum bir şeyler için. Sizi takip ettiğim için işte e, kita, ilk kitabınızı alıp okumuştum. Hatta sizin seminerinize on beş tatil dönemiydi. Ankara'daki seminerinize Ayşegül e, Hanım katıldı. Ayşegül Aydın ablasıyla beraber. Çok yakın arkadaşım o da. E, onun katılımı olduktan sonra biz daha önce de farklı bir bayandan böyle eğitim veriyordu. İşte sohbetler ediyorduk yine böyle bilinçaltıyla alakalı. Ama çok etkili olmamıştı. Sizi tanıdıktan sonra Ayşegül'e hep diyordum ki Ayşegül işte nasıl yapacağız, nasıl olacak, işte nasıl yapmalıyız? İşte birbirimize sürekli olumsuz bir şey söylediğimizde iptal, iptal, iptal. Bir yere ulaşamadığımızda az önce Mine Hanım'a ulaşmak istediğiniz gibi hadi şimdi oraya odaklanalım, onu çağıralım gibi böyle şeyler yapıyorduk. Ee, Cumartesi, pazar günü beni aradı. Ben de birkaç gündür çalışıyorum, böyle yazıyorum hep bir şeyleri. Ee, işte çalıştığım şeyleri bu şekilde böyle kağıtlara yazıyorum. Cumartesi, pazar günü de Ayşegül beni aradı. Nasıl gidiyor falan. Bu şekilde konuştuk. Telefonda bana biraz uygulama yaptı. Ailesel sorunlar, işte şu bu hastalıklar, babamla ilgili sıkıntılarımı falan çalıştık. Dedi ki sedeflerine konuşalım mı? Bakın bu pazar günü oldu. Daha çok uzun bir süre değil. Konuşalım dedim. E, dedi ki şimdi odaklan, ayağına bak.
Nasıl bu bu pazar bu pazar mı oldu?
Benim canımı çok acıtıyorsun. İşte e, benim bu bedene ihtiyacım var, bu ayaklara ihtiyacım var.
Bu pazar mı oldu?
İşte çünkü hayatımı sürdürebilmem için e, Bu pazar, bu pazar daha. Çok yeni bu pazar. Evet, bu pazar oldu. Bu şekilde sedeflerimi konuştuktan sonra pazar günü de bunu çalıştıktan sonra düşündüm. Akşamleyin yatmadan önce bir daha Ayşegül'le gün içinde çalıştık. Telefondan o bana telkinler verdi. Bu şekilde çalıştık. Gece yatmadan önce aklıma bir şey geldi. Dedim ki bir değersizlik durumu var. Yani her şey çalışıyorum. Acı geçmiyor. Ee, sekiz yedi yaşındaydım. Ee, ablamın, annemin, annemin eşi, babamla ikinci evliliği. Annemin ilk evliliğinden on bir yaşında bir kızıyla geliyor annem, ablam. Ee, ben yedi yaşında bana sokaktaki çocuklar e, sen üveysin, annenin babanın üvey çocuğusun, ablan öz kardeşin, seni evlatlık almışlar dedi. Ve ben bunu ablama, ilk ablama sordum. Eve ağlayarak geldim. Evde tabii bir kaos oldu. Ee, ablamla sonra biz yürüyerek Mandıra'ya gittik. Tabii çok, ben şu an otuz sekiz yaşındayım. yedi yıl, yani otuz bir yıl önce. Ee, Mandıra'ya gidiyorduk yoğurt almaya. Pendik, İstanbul'da yaşıyoruz. Ee, anlattı ablam. İşte soyadın, ben hep onun soyadının neden değişik olduğunu merak ederdim. O da bana nüfus memurları yanlış yazmışlardı. Bunu anlattı. Olabilir işte falan ama bunu yıllarca kabullenemedim. İnsanlar söylediğinde hep bunu kabul edemezdim. Gece aklıma gelince buna çalıştım. Ve işte sizin dediğiniz gibi herkesi affettim. Ee, o anı, o yaşadığım ana e, kabul ettim. O ana çalıştım. Sabah uyandığımda normalde ayaklarımın üzerine basamam Barış Bey. Yani önce bir krem ararım. Gece yatarken bir krem ararım. Sabah kalktığımda bir krem ararım ve sürekli terlik giyiyorum. Basamam. Böyle acıya acıya basarım. Ee, sabah kalktım basıyorum. Ve parmaklarımı hissedemem, ayak parmaklarımı taş gibi. Çünkü şu ayak parmaklarımın şu bölgeleri komple sert, sert bir şey şöyle katlanmıyor. Yani bazen parmaklarınızı böyle oynatmak istersiniz, bu olmuyor. Ve bir yıldır bunu yapamıyorum. Spor ayakkabıyla sadece hayatımı geçiriyorum. Başka hiçbir ayakkabı giyemiyorum. Ve sabah uyandım, her şey çok güzel. Şu anda ayaklarımı çok rahat oynatabiliyorum. Ayakkabı giyiyorum. Dün oğlumla yarış yaptık, koşabiliyorum. Yani inanılmaz bir değişim. Ve o kadar size defalarca kez teşekkür ederim. İyi ki böyle bir şeyi bizlere anlattınız, farkındalığımızı yükselttiniz. İyi ki Ayşegül sizin seminerinize katılmış. Ee, iyi ki arkadaşım olmuş ki ben şu anda Yürüyebiliyorum. Çünkü e, bu pandemiden önce cildiye doktoruna ve romatoloji doktoruna gittiğimde bana bunun tedavisinin sadece e, biyolojik ajanla olması gerektiğini ve bunu yaptırabilmem için de doğurganlık özelliğimi kaybetmem gerektiğini, bunun için de bir ameliyat geçirmem gerektiği söylenildi. Ve kafamda kocaman soru işaretleriydi. Bir tek evladım var. Hani nasıl yaparım, nasıl olur? Ve kafamı koymuştum. Hani olacaktım ameliyat. Ama dedim ki denemeye değer. Bir kere daha olsa deneyeceğim ve e, son denememde, son demeyeyim artık birçok şey deneyeceğim ama e, kurtuldum artık sedeflerimden. Ellerim daha kötüydü. Göstereyim. Ellerimde hiçbir şey yok. Paramparçaydı avuç içlerim. Hiçbir şey yok.
Bu da pazar gününden beri mi bu böyle iyileşti?
Şu anda sadece evet, pazar gününden beri. Bakın. Hiçbir şey yok. Ve yarıktı. Yani iki hafta önce e, eşimin e, ailesine gittik. Küçük bir kuzen, yani yeğeninin, kuzeninin kızı var. Ellerime dokunmak istemedi. Ellerin çok kötü dedi. Ve şu anda yok.
Ay, ayağınız ne durumda? Ayağınıza tabii bakamam şu anda da. Ya da baka, yani gösterin.
Yok, göstereyim. Göstereyim. <laughs>
Tamam.
Ayağım artık bakın parmaklarımı oynatabiliyorum.
Wow!
Neredeyse yok. Yaralar var şu yan tarafta, artık yaralar yok. Her iki ayağımda zaten.
Ya o, o şeyden beri
Şimdi diğer ayağım. Bakın artık pembe rengi görüyorum ayağımda.
o tekrar göstersenize, gitti çünkü.
Şöyle. Yaralar yok artık ayağımda. Bakın iyileşme başladı.
Bayağı iş, yani pazar gününden beri inanılmaz ya. Ben böyle bir şey beklemiyordum. İtiraf edeyim. Siz bayağı ayak değişmiş.